Herkese merhaba, Eyüp Hoca ben. Dostlarım, bu dersimizde cümlede anlam konusunun bir diğer alt başlığı nitelikleri bakımından cümleler e, kısmına bakacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı, beğenilerinizi de lütfen eksik etmeyin. Eğer hazırsanız ben başlıyorum. Evet, içerik yani konu cümleleri ve üslup cümleleri. Nedir? Konu, yazarın ne anlattığıyla alakalı, yani içeriğiyle alakalı, bu parçada ne anlatıldı, yazar ne anlattı sorusuna cevap alabildiğim cümleler. Üslup yani biçem, yazarın nasıl anlattığı, sanatçının nasıl yazdığıyla ilgili yöntem, tarz, metot, yani nasıl anlatmış, nasıl yazmış, bununla ilgili bilgiler alacağım. Örneğin son romanında arka mahalle insanlarını akıcı bir dille anlatmış. Nasıl yazmış, tekniği nasıl bu adamın? Akıcı bir dil. Bakın burada üslup hakkında bir bilgi var. Peki cümleye baktığımızda konuyla ilgili bilgi de görmüyor muyum? Elbette görüyorum. Bu adam ne anlatmış? Arka mahalle insanlarını anlatmış. Bak burası da bana konu hakkında bilgi veriyor. Dolayısıyla bu cümle hem konu hem üslup cümlesi. Ama elbette sorularda bunlar farklı cümlelerde, farklı şekillerde karşıma çıkacak. Aynı cümlede konu ya da üslup ha bazen istenebilir. Hem konusundan hem üslubundan bahsedilmiştir diye de sorulabilir. Evet, bir diğeri yalınlık ve duruluk. Birbiriyle çok karıştırılan iki kavram. Yalınlık açık, süsten ve zorlamadan uzak, yani söz sanatlarına başvurmama olayıdır. Duruluk ise gereksiz sözcük kullanmamak demektir. Dolayısıyla son derece yalın bir cümlede gereksiz kelime bulunabilir ya da içinde gereksiz sözcük bulunmayan bir cümlede yalın ifadeler olmayabilir. Yani bunlar birbirinden son derece farklı kavramlar, karıştırıldığı için aynı anda anlatıyorum. Örneğin bu duygu fırtınası gelip göğsümün sol yanını yokladı. Şimdi bu cümleye baktığınızda Allah aşkına yalın bir anlatım mıdır sizce bu? Yani bu olaylar sonrasında çok heyecanlandım diyebileceği yerde duygu fırtınası, göğsünün sol yanı falan filan süslemiş de süslemiş Servet-i Fünun. Süslemiş. Dolayısıyla bu yalın bir cümle değil. Değil mi? Yalın değil. Peki gereksiz kelime var mı? Yok. Duru bir cümle ama yalın değil. Peki şuna bakalım. Koşa koşa gelip alçak sesle kulağıma bir şeyler fısıldadı. Şimdi şurada hem alçak sesle var hem fısıldadı var. Bunlardan bir tanesi gereksiz. Dolayısıyla bu cümle duru değil. Tamam. E peki yalın değildir diyebilir miyim? Elbette diyemem. Çünkü cümlede herhangi bir söz sanatı, herhangi bir mecazlı söyleyiş yok. Dolayısıyla duruluk ve yalınlık birbirlerinden çok farklı kavramlardır. Aman diyeyim, dikkat. Evet, devam edelim.
Açıklık cümlede anlamın tek ve net olmasıdır. Anlatım bozukluğu videolarımda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Neydi dostlarım? Tamlamalarda tamlayan eksikliği, senin mi onun mu? Karşılaştırma hatası, noktalama işaretlerinin kullanılmayışı bazen cümlelerden birden fazla anlam çıkmasına neden olabilir. Dolayısıyla o cümleler açık bir cümle olmamış olur. Doğruluk ise yine anlatım bozukluğunda anlattığım işte bu bağlaşıklık kuralına göre dil bilgisi kurallarına uygun cümle demektir. Eğer bir cümlede dil bilgisi kurallarına uyulmamışsa o cümle doğru bir cümle değildir. Evet, bir bakalım. Politikayla karısından çok ilgileniyor cümlesine baktığımızda dostlar burada dil bilgisine dayalı herhangi bir bozukluk yok ama dikkat ederseniz burada bir karşılaştırma hatası var. Yani politikayla karısından çok ilgileniyor derken hani adam karısını unuttu, kendisini politikaya mı verdi? Bu anlam çıkıyor. Ya da adam da kadın da politikayla ilgileniyor ama adam daha çok ilgileniyor. Bakın bu adam anlamda çıkıyor. Dolayısıyla cümlemiz açık bir cümle değil. Açık değil. Ama doğru bir cümle çünkü dil bilgisi kusuru yok. Peki şuna bakalım. Fındıklar toplanıp harmana serdik. Evet, şuradaki çatı uyumsuzluğunu gördünüz değil mi? Fındıklar toplanıp harmana serildi demesi lazım ya da fındıkları toplayıp harmana serdik demesi gerekir. Dolayısıyla çatı uyumsuzluğu bir dil bilgisi hatasıdır. Dolayısıyla bu cümle doğru bir cümle değildir dostlarım. Dikkat. Evet, özlü anlatım yani yoğun anlatım az sözle çok şey anlatmaktır. Atasözü görürseniz bilin ki özlü anlatıma sahiptir. Yoğun bir anlatıma sahiptir. Doğallık anlatımda samimi olmak, kalıcılık her zaman geçerliliğini sürdürebilmek, evrensellik her topluma hitap edebilmek, tutarlılık çelişki barındırmamak, akıcılık okurken söyleyiş zorluğu yaratmamak. Ha bir de sürükleyicilik var. Sürükleyicilik dostlarım konuyla alakalıdır. Akıcılık ise dil ve anlatımla alakalıdır. Yani son derece sürükleyici bir roman akıcı olmayabilir ya da son derece akıcı bir roman sürükleyici olmayabilir. Biri bu dil anlatımla alakalı, sürükleyicilik ise konuyla alakalıdır. Aman diyeyim, dikkat, karıştırmayın. Evet dostlarım, bir de soru çözelim, sonra dersimizi bitiriyoruz. Hangisi söylenemez? Eksi koymayı unutmayalım. Birincisinde vurgu yüklemdedir. Şimdi vurgu olayını anlatmadım. Niye? O da aslında nitelikleri bakımından cümleler konusunun alt başlığıdır. Fakat cümlenin ögeleri e, videomda, ikinci videomda yanlış hatırlamıyorsam vurguyu anlatmıştım. Şimdi vurgu yüklemdedir diyor. Bir bakalım, yüklemde olabilmesi için cümlenin yüklemi ya en başta olacak ya da cümle isim cümlesi olacak. Yaprak döken gençliğimin satır aralarında altı kırmızıyla çizilmiş ve tırnak içine alınmış suskunluğumun baş harflerisin. Evet, e, altı kırmızıyla o İsim cümlesi değil mi? Dolayısıyla vurgu yüklemdedir. Doğru. İkincisi açık bir cümle değildir. Bir bakalım. Osmanlılar'da kadının önemli bir yeri vardır. Evet, şurada bir belirsizlik var. Yani sen kadından mı bahsediyorsun? Yoksa kadının şöyle yazması lazım eğer bayanlardan bahsediyorsa. Yoksa e, yönetici olan şu kadılardan mı bahsediyorsun? Böyle yazmalı. E hocam bu cins isim, cins isme kesme işareti gelir mi? Evet, gelir. Eğer bir anlam belirsizliği varsa o anlam belirsizliğini engellemek için cins isme kesme işaretini koyarsınız. Allah aşkına tavanın rengi solmuş dediğimde neyden bahsettiğimi nasıl anlayacaksınız? Tava mı, tavan mı? Değil mi? Orada bir kesme işareti gerekiyor. Ya da Orhan Veli'nin pencereden karı seyrediyorum karı derken yani adamın ne seyrettiğini anlamak için kesme işaretine ihtiyacımız var. Devam. Üçüncüsü doğru bir cümledir diyor. Kadına her fırsatta bağırıyor, sürekli aşağılıyordu. Bakın ben burada bir nesne eksikliği gördüm. Kadını her fırsat sürekli aşağılıyordu. Nesne eksikliği bir anlatım bozukluğu kusurudur ve dil bilgisine dayalı bir kusurdur. Haliyle doğru bir cümle olmaz. Doğru bir cümledir diyor. Cevabımız bu. Dördüncüsü duru bir cümle değildir. İsrail olası bir savaş ihtimali ne karşı? Olası bir savaş ihtimali, gereksiz kelime var. Duru cümle değildir diyor. Doğru. Duru cümle değil bu. Gereksiz kelime var. Beşincisi yoğun bir cümledir. Ağaca çıkan keçinin dala bakan oğlağı olur. Evet, bu bir atasözü. Atasözleri özlü anlatıma sahiptir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Dostlarım, dersimi burada noktalıyorum. Bir diğer dersimizde duygu ve düşünce bakımından cümlelere bakacağız. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın dostlar.